Bakın öyle insanlar var ki hepiniz karşılaşmışsınızdır. Adam hatalarla dolu. Hatası var. Sana karşı yamuk yapmış. Yaptığı yamuktan sebep senden özür dileyeceğine ne yapıyor? Senin ona almış olduğun tavra karşı adam senden özür bekliyor ya. Adam senden özür bekliyor. Lan arkadaş, adama neler yapmışsın neler ya. Sen bir özür dilesene, hatanı anlasana. Hataları anlamak için aynalara bakmak yeter kıymetli dostlar. Bir bak şöyle aynaya. Herkes kendi hatasını görmesi lazım. O yüzden ama öyle bir çağda, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki sevdiklerimizin her yalanında bir doğruyu arayıp bulmaya çalışıyoruz. Seviyoruz, işimize geliyor. Bir menfaatimiz var. Ondan bir çıkarımız var. Değil mi? Her yanlışında bir doğruyu arıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Sevmediklerimizin her doğrusunda da bir yanlış bulup da ya şunu bir yakalasam da yerden yere vursam be, akşama kadar bunu ben malzeme yapsam diyenler var. Bunlardan uzak durun. Böylesi insanlardan uzak durun. Siz emri bil marufunuzu yapın, iyiliğinizi emredin ve nehyanil münkeri yapın, kötülükten nehyedin. Alırsa alır. Allah Resulü'nün zaten neydi bu? Yolu bu ya. Ma aler rasul illel belâ. Elçiye düşen sadece bildirmektir, uyarmaktır. Yapar yapmaz kendisine kalmıştır. Senin Allah katında kalbin rahat mı kardeşim? Vicdanen efendim bir sıkıntın yok mu? Tamam o zaman. O yaptığı hatadan sebep çırpınıp dursun. Çırpınıp dursun.